Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir gerçekten bakın gerçekten iki kere denedim oluyor. Mükemmel bir taktik. Bu, bu serinin taktik serisinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Önce şu dilleri birleştiriyoruz. Sonra en alttaki sağdaki şeye dokunuyoruz. O dile. Zaten buradaki bakın, bakın şu yazılardan da anlaşılabilir. Buradan şeyimizi seçiyoruz. Bu önemli. Sonra kulübümüze girelim. Arkadaşlar girelim. Kulüpten çıkalım. Arkadaşlar bir aşağı yukarı yapıyoruz. Bakın şimdi bir şeyliği de döndürün. Evet. İnanmayanlar için hesaplarımı da göstereyim. İki hesapta da çıkartabildim. Bir büyük kutu ve bir mega kutu biriktirmeniz gerekiyor. İlk büyük kutumu açıyorum. Çıkmayacaktır. Çünkü büyük kutudan genelde çıkmıyor. Büyük kutu mega kutuyu hazırlıyor altı yazması için. Ve mega kutumuzu açtığımızda altı yazıyor arkadaşlar. Yazdı cidden. Dur bakayım ne çıkacak lan harbi. Dur bak bir dakika. Nani çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu montajlar bana koy. <laughs> Şaka yapıyorum. Ee, şimdi bir sonraki hesabım bu. Musa Pro. Bunu da bir arkadaşım verdi. Dedi bana da bu taktiği yapar mısın? Şimdi onu deneyeceğiz. Mega kutuyu satın aldım. Bu taktiği denedim. altı yazdı. Abi taktiği yaptım. Kısa olsun diye video böyle hızlıca kestim. Direkt mega kutu açılma pem çıktı. Evet, iki destansımız hayırlı olsun. Destansı hack'e çıkmıştır. Güle güle kullanın destansı hack'inizi. Hadi görüşürüz.